Sizin için bugün Support Lee Sin yapacağım. Çok güzel be. Yatırdık adamları aşağıya. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Sımcazlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün sizinle beklenen video geldi sonunda. Abi Support Lee Sin yap, totem sınırsız bilmem ne, daha ne istiyorsun, yap şu Support Lee Sin dediniz. Sizin için bugün Support Lee Sin yapacağım. Umarım güzel bir video olur. Videoya geçmeden önce bir adet beğeni, bir adet de yorum atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Başka da bir şey istemiyorum zaten sımcazlarım. Bakalım nasıl bir video olacak. Thresh var abi. Thresh de Lee Sin'i bozuyor ki hızım ya. Hızımcağızım. Neyse baitlemeye falan çalışacağız gari, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Vayne de A D C bilmen sen bilirsin, A D C geçti. Yalvardı, support Lee Sin yapmak istediğim için salmadım. İnşallah sıçıp batırmaz.
Keşke keşke inşallah.
Ezreal'i kesemeyiz. Thresh'i bari kesmeye çalışacağız biz böyle ama bakalım ne olacak kızım ya. Çok çok da güvenemiyorum da bok da çıkabilir. Ah gidi ya ya Rabbim. Kes abi bunu. Lan ne alaka, ne alaka?
Hay anasını satayım ya.
Ne alaka kanka? Herifin blue'sunu çalmışlar. Herifin blue'yu çaldıklarına laf etmen de. Bir levelde niye bana gank geliyormuş siz manyak herifler? Yondaime botta haberini aldık. Bir levelde gank atın diye bir bildiri geçmişler herhalde bunların Dark Deep Web'inden. üç level olan üç levele kadar bir şey yapmayacağım. E gene double açtığımız iyi olmuş, orada ölecek yoksa Thresh tuttuğunda. Çekilme çekilme. Böyle bu Thresh'i keseriz biz, Ezreal'la uğraşmayalım, Thresh'i keselim. Thresh az bıdala duruyor. <laughs>
Nereden anladın? Yüzünde öyle bir ifade var.
Tipi yani onu gösteriyor. Güzel dövdük adamları gene. Değilsin supla gene bile iyi yani. Oğlum E atamadı bizim çocuk. Of, E yemedi adam. Bayağı dövdük lan Thresh'i gene.
Hah. Amına koyduğumun eşeğe sene. Devam devam. Sen onu kes. Q gelecek. Çok güzel be. Yatırdık adamlar aşağıya. Yalnız Vayne de güzel şey yaptı ha. Adamı kulenin altına filan attı. Bir base atan bin sekiz yüz gold varısım daha ne olsun yani. Bir tık daha iyi bir olay var mı? Varsa söylen.
İtirazın varsa söyle. Varsa şu köşede kafana atarım.
Kaniçen Gaming yapıyorum bu arada. Q'ye gittim de beni dövseler bile ölmeyeceğim stil. Bir tane pink ward alalım yine. Usullendir ısım. Usullen. De Amda Yasuo da var. Yasuo ile combo jumbo mombo pompa. Bir şeyler ayarlarız da sonra rakiplere. Kuleyi öldün lan Yasuo. Vallahi kuleyi öldü çocuk. Altı olmak üzere yine altı ol vuran gene keseriz adamlar. Bayağı X P kaçırdım yalnız bu arada ben ortalıkta langır lingir edeceğim diye uğraşırken. Thresh'i nasıl dayak hassas ettim ama yenilmezim olduğundan fight'e devam ettiğimizde bizim kerimiz oluyor. Şu adama hemen yetişelim. Ölür ölür bir şey olur. Gene bizim W hayat kurtardı ama ben kill ne alman? Ben support içgüdüleri yeşerdi bende herhalde. Kill almam ben hızım. Güzel. <laughs> Beni çekmesini bekleriydim. Tam beni çektiğinde arkaya geçeceği belliydi. Arkaya geçince dekmeyi koyuyordum. Daha da dışarı çıkarttırdım. Platelenelim abi şuradan. Platelen platelen. Ben şurada bir Koreli base atarken ölen hatta. Plate'den bana gold gelmiyor mi abi, ne oluyor ben anlamam ki. Supportum diyen böyle.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın. Tamamdır. Şimdi totem itemimiz geldi. Beşe koyduk Pink Ward'un yatağına. Bir ultim gelirsin ya söyle bir combo jumbo yapmaya uçağım ben hısım. Vayne'le iyi mi olacak yoksa bilmem Lee Sin ya. Lee Sin şu yönden iyi hısım. Daldığın zaman adamın üstünde olduğundan mecbur Lee Sin'e vurma isteği oluyor. A D C o sırada pat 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 yerleştiriyor. Bir de hafif tankımsı kasarsan böyle zaten sana vursalar da ölmen.
Benim canım yanmaz kardeş.
Lee Sin'e vursan bir ayrı, vurmasan bir ayrı, hem de damage atıyoruz bir yandan. İyi yani.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
La Allah'ım ya Rabbim. Thresh'in attığı hook'a bak bir de. Güzel kestim adam bu arada. Bayağı dayak mayak yedik ama sıkıntı yok.
Yasuo'nun ultisi ne zaman geliyor? Bir combo jumbo yapıştırılır da dört saniyesi var ultisine ya. Oo güzel. Helal lan Vayne. Vayne'e yetişmek lazım.
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ben bir sağa sola uzayabilirim aslında ya. Ultim flash'ım falan var. Yasuo ile combo mombo yapabiliriz. Azıcık Yasuo ile takılan ben. Bizim adamı harcamışlar.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Yasuo gel sen atı vuran da şu adamı kes. Adam beni bozduydu, tam fark ettiniz. Ölmeyem. Çok güzel. Adam beni bozduydu. Ama tam yetişebildim yani. Şuraya kadar gelebildim Allah'tan. Tam şurada falan bozsaydı adam beni, hızlı yaptığımdan tam bozamadı. Şurada falan bozsaydı sakata gelirdik. O zaman gittiydik işte. Ultiyi çakardık, adam bu tarafa giderdi. Ölürdük. Ya şunu bir hem susturam hem report edeyim. Hem havalısın kanka Draven. Kesinlikle ergen değilsin. Hemen Allah'a söv. Hemen kitaba söv.
Amına kodumun oğluna bak. İşte orospu çocuğu işte.
Havalısın dostum. Devam böyle. V P. Biz topa çıksak olacağı aslında da bizim adam botta takılıyor. Kaniçen de bitti benim gari. İki kişinin arasında falan fightlayışım da kolay olur. Ben çok sağda solda gezdiğimden fazla X P alamadım ya. Yasuo flash mı attı gerçekten orada la? Ulan Yasuo combo atalım gel desem gelmezsin anacını sattım. Kes kanka şunu. Bait'i nasıl koyduk adamlara? Q nasıl demedi ya? Işık hızıyla bir totem W uçuttururdum oradan. Ama bunu ben kestim. Bunu kesemeyiz herhalde ya. Neyse kaçıyor gibiyim ama kaçamar gibiyim. Ne kaçamar gibiymişim. Kaçamar gibiymişiz yani. Kanişen çıkalım. Ghost, şu ghost açtı değil mi? Aynen. bir versus bir atsam orada zorlamayı düşünüyordum bu arada Shyvana'yı. Bir öte bir beri tık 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 bilek hareketleri yapacaktım da olmadı. Flash'ım gelsin de bir montak daha koyalım ya. Support Lee Sin'e alışır derecede bir montak. Yakışır derecede pardon.
Ulan Yasuo'ya E Q atsa ne yapıyorsun dingil? Gene de kese yazmış herifler zaten. Ha bizim beyin çok kastı ya. sekiz bir. F F atanla Yasuo'ymuş zaten. Adana kebap sıfır bir adamın nicki. Kardeş acı atım mı? Adamın götüne acı atmışlar da ölmüş daha üç kere. <laughs> Totem atıyorum oyun etrafa totem atacaklar, lüksümüz var artık. Drake almayalım mı? Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz madem almayalım mısın? Almayacaksak almayalım. <laughs> Adam nereye flash attı kanka la? Yasuo geliyor aslında. Yasuo gelsin de bir combo mumbo yapalım. Güzel. Aradan bir Q ile Ignite attım buna da. Güzel. Aldım buna da yetiştim de bir şekilde. Herkes öldü gibi duruyor hısım. Her an F F bile gelebilir yani adamlardan. Support Lee Sin nasıl, beğendiniz mi hısım ya? Güzel gibi ama her el güzel yetmez. Her kompa karşı güzel yetmez. Yani Thresh'i baitledik filan, işlevsiz kıldık. Bundan çok iş yapamadı adam. Daha çok Thresh Lee Sin'e karşı iş yapacak işte Janna'dır, şudur budur. Rel'dir filan gelir. Taksisi koyar ya da yanaştırmazı bayıldırlar yani, geberdirler öyle. Koyun gibi beğerttire beğerttire öldürürler. Ben base atan bin beş yüz gold. Aslında beş yüz gold'um daha olsa Garabalt bitecek de. Garabalt için azıcık dilenelim mi sizce? Azıcık dilenelim olmazsa ya da farm yapalım bir yerde. Jarmiti'nin bir ormanına dönen usuldendir yani, başka lane'de oynasak bile karşı jungle'ın bir şeyini çalmak icap eder. Güzel, onunla kestik. W'm var o çocuğa ama yetmedi ya. Ya soldan tarafa geçiverdim. Belki W W ama olmadı ısım. Neyse iki K oldu, tamamlamışız. Asist masist de geliyor oradan. Oynardık aslında da çok C C mi yedik? Ne oldu orada ben de anlamlandıramadım çok olayı. Evet, Q M yemişiz. Adam R M de attı. Bitirmen oğlum, bitirmen de bir flash'ım gelebilsin, bir tane kontak koyalım diye umuyorsun. Ama bizim adamlar da kesiyor herifler ya. Hemen aksiyona gidiyorsun. Hemen aksiyona gidiyorsun. Ya support Lee Sin, aha. Ey güzel atamadı. Set W at, set W at. Oha lan, setin W'su adamın yüzde seksen canını aldı abi. Biz hala gidiyoruz abi. Bizim çara hala varacak. Bugün varsa Allah izin verir de İnşallah varacağız yani. Öl lan.
Öldürün endeki adamı. Hayır. Boş yere girdik de öldük. Gençler videodan keyif aldınız mı? Aldıysanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。